Dalların ışığında belirir tomurcuk. Bir gelin edasıyla bekler baharı. Perdesini açsın da yüzünden yaprak fışkırsın dallara. Süzüle süzüle bir ressamın fırçasından çıkmışçasına kelebekler. Okşasın gülün narin goncasını. Çiçekler arılarla sevişsin doyasıya. Dağlardan esen rüzgarlar tarasın sarmaşığın kıvırcık saçlarını. Ninni söyler gibi. Güneş yukarıdan seyreylerken bu olup bitenleri, kim bilir ki kara kışın ayazına dayanacak takatı olamayıp, hasretle beklediği bahara kavuşmadan yitenleri. Sen hasret nedir bilir misin? Gecenin olmadık bir yerinde yırtılırcasına ağlayan çocuk. Bu ağlayış acıdan değildir, hasrettendir. Hadi gider hasretini, saldır memeye doyasıya. Sen şanslısın çocuk, tadını çıkar, em kana kana. Kim bir damla su verecek hasretinden için için yanana? Sevda ulu orta değildir. Sevda bulutun içinde gizli. Sevda yüreğimin tam şurasında. Ne söküp atabildim, ne sarılıp yatabildim. Yokluğuna sarılıp uyuyamadığım gecelerde hep yanımdaydın. Uzansam tutamazdım. Hep kalbimdeydim ama söküp koparamazdım. Öyle kök salmıştın ki içime. Sen sevda nedir bilir misin? Seni baharla anmak, baharla anlatmak. Çünkü sen bahara sevdalısın, benim gibi dağlarımıza sevdalısın, bizim dağlarımıza, çocukluğumuzun olanca saflığıyla sevdiğimiz ayrı bir sızıdır içimde memleketimiz. Hep hayalini kurduk uçsuz bucaksız bozkırların, başı boranlı, dumanlı dağların ortasında. Sen ve ben ikimiz alabildiğine özgür, sonsuza dek haykıra haykıra anlatmak dağlara, vadilere aşkımızı, bağırmak gırtlağımız parçalanırcasına dek. Seni seviyorum, seni seviyorum. Sen aşk nedir bilir misin?
İçimi dolduran körpe duyguların kartlaşmış mazisi, anlamsız mırıldanışlar dilimde, beni nereye götürdüğünü bilmeden yürüdüğüm yolların, ayaklarıma verdiği yorgunluk, arkasından gelen gecelerin kara büyüsü ve kollarımın üstünde, başını bağrıma yaslayıp, her nefes alışımda kokunu ciğerlerime çekerek uyuyamadığım sen. Yalnızlığın zehrini çeke çeke sabaha dek gidip geldiğim, anaların sihridir beni, tam vaktinde ayakta tutan, mutlaka bir gün diye avunuşumdur ve büyüttüğüm kara sevdamdır koynumda yatan. Sen yalnızlık nedir bilir misin? Dalı kesilen ağacın akıttığı gözyaşını, yuvasına kartal vurmuş bir serçenin ağlayışını, bülbülün dilindeki namenin yürekte ağlayışını, doğa bile insandan daha merhametlidir. Dünyada sevgiyi yok eden şey, kendisini eritircesine seven insana sevgilinin ihanetidir. Sen acı nedir bilir misin? Koyunun sevdası çobana mı, kavalın sesine midir? Aşığın dizelerindeki kahır sazına mı, sevgilisine midir? Arının çiçeğe olan aşkından mıdır milyonlarcasını öpüşü? Neden hep hayra yorarız bizi ürperten düşü? Dağların azametinden midir hep ona imrenişimiz? Bir onur meselesi midir inadına direnişimiz? Damarlarımızı patlatırcasına zorlayan kanın son çırpınışı mıdır acaba tükenen bir sevdanın? Ben kara toprağın yanık bağrıyım. Ben Anadoluluyum. Ben Karadağlıyım. Ben sendeki sana değil, bendeki sana sevdalıyım. Sen umut nedir bilir misin? Çiğ düşerken hafiften hasretimin üstüne gök kuşağı sarar beni. Yamaçların nemli toprak kokusudur beni benden alıp giden. Hep kendimi koyarım uçup giden turnaların yerine. Hep ben koparım dalından yaprak misali. Acı hep bana yaraşır nedense. Halbuki ben acılarla kavruldum. Hiçbir kuvvet oynatamazken beni bir sevdanın rüzgarıyla savruldum. Benim aşkım öylesine büyük, öylesine büyüktür ki altında sen bile ezilirsin. Sen özlem nedir bilir misin?